iyihava nokta com'dan herkese selamlar. Şimdi sizlere Lufras Airzen Plus hava temizleme cihazımızın kutu açılışını yapacağız. Maket bıçağıyla cihazımızı açmaya başlıyoruz. Cihazın içerisinden Türkçe bir kullanım kılavuzu çıkmakta. Çöpünü çıkardıktan sonra cihaz ambalajıyla beraber çıkıyor. Alt kısımda bantlı kısmını maket bıçağıyla açabilirsiniz tekrar. Ambalajını çıkardıktan sonra cihazın filtre kapağı arka taraftan açılıyor. Arkasını çeviriyoruz. Yan bantları sökmemiz gerekiyor. Bantı söktükten sonra burada zaten size ne yapacağınızı tarif eden bir görsel var. Kapağını çıkartıyorsunuz. Gördüğünüz gibi filtre ambalaj içerisinde, bunu sökmeden çalıştırmamanız gerekmekte. Yine maket bıçağıyla ambalajı çıkarttıktan sonra aktif karbon içeriye gelecek, temizlenebilir kısım dışarıda kalacak şekliyle, şu tutamaç da üstte kalacak şekliyle aynen geriye yerleştiriyorsunuz. Mıknatıslar bulunuyor arka kapakta. Kolayca yerine yerleştirebiliyorsunuz cihazı. Cihaz şu anda fişe taktıktan sonra kullanıma hazırdır. Temiz hava herkesin hakkı. iyihava nokta com'dan herkese sevgiler.